Ben bilim kurulu üzerinden biraz soru sormak istiyorum size. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde sizinle bir yayın yaptık ve ilk kez aslında Türk medyasında belki de ilk kez sizinle sigara konusunu konuştuk ama o zamana kadar kimse konuşmuyordu. Neticede geldiğimiz noktada sigara sokaklarda dahi yasaklandı. Şimdi bu bilim kurulu üyeleri ne yapar? Bu bilim kurulu üyeleri hakikaten üzerine düşen görevleri harfiyen yerine getiriyorlar mı? Niye biz hep batıdan e, besleniyoruz da işte Tıbbı Nebevi gibi, Lokman Hekim gibi, dünyaya hükmetmiş olan Osmanlı gibi bir e, kültürden gelen insanlar olarak orada e, salgın süreçlerinde neler yapıldığının hiç konuşulduğunu düşünüyor musunuz mesela bilim kurulu tarafından? Yani siz bilim kurulunun faaliyetlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben önemsiyorum. Şunun için önemsiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da çıktı kameralar karşısında dedi ki bilim kurulu, yani e, tercüme ederek tam manası söylemek istiyorum. Cümle cümle değil elbette ki. Bilim kurulu ne derse o olur dedi. Demek ki devletin e, tepesindeki bir isim bu kadar önemsiyorsa bir anlamı, bir manası olmalı. Peki bilim kurulu hakikaten üzerine düşen görevi yerine getiriyor mu hocam?
Mehmet Bey, ben kırk sene devlette çalıştım. yetmiş altıda stajımı yaptım. Devletin en çok kritik görevlerinde. Amerika'da postdoktora yaptım. Devletimi teslim, temsil ettim. E, tarım, toprak, e, eyalet sistemleriyle ilgili çalışma yaptım. Amerika'da o e, yedi eyalette görev yaptım. Tarım çiftliklerinde bütün bu çalışmaları bilen birisiyim. İkincisi Rusya'da on beş sene yine devletimi diplomat olarak U N D P Birleşmiş Milletler'de temsil ettim. Yani bu devletin içinde bugün birisi, ben yalnız bunu şunu ikiye ayırmak istiyorum.
Yani bu arada hani bunca hizmette bulunan bir Ahmet Maranki neden bilim kurulunda yok ya da Ahmet Maranki gibi başka isimler niye yok? Ben bunu soruyorum aslında hocam. Buyurun lütfen devam edin.
Mehmet Bey, bak şimdi Türkiye e, bu soruların e, cevabını verecek durumda değil. Ama bu soruların cevabının hazırlanması lazım. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden başkanlık sistemi dedi? İşte bunun için biliyorsunuz nispi temsil sistemiyle ülkeye koalisyonlarla dünyanın en karanlık yıllarını yaşadık. Bunlara girmek istemiyorum. Ben şimdi Türkiye'yi başkanlık sisteminden sonraki yeni Türkiye ve başkanlık sisteminden önceki, mesela sorduğunuz için eski Türkiye, karanlık Türkiye. Mesela Ahmet Demircan son Sağlık Bakanı başkanlık sisteminden önce ve Bilim Kurulu ne yapar dediniz ya, söyleyeyim bir tane.
Bir gün Habertürk televizyonunda çok reytingli bir program yaptım. Allah Resulü'nün e, Hazreti Ali'ye tuzu yala, tuz iyidir, burnuna sür, mikropları öldürür, ağzına mazmaza yap, radyasyonu atar. İşte onun sünnetullah noktasında hükümlerini anlattım. Sa- Ahmet Demircan AK Parti Sağlık Bakanı. Ve o zamanki bilim kurulu bir gün bir baktım Fatih Kaymakamlığı'ndan yüz elli bin T L ceza. Hiç mahkemesi yok, soruşturması yok. Nedir? Eskiden mahkemeye verirlerdi, bilmem tababetin şuunatı falan. elliye yakın takipsizlik aldığımız için oraya gidemiyor bu şer güçler. Bu dışarıdaki bu sermayenin Türkiye'deki ahlaksız sırtını dayamış köleleri bunlar. Köleleri bir şey yapamadığını görünce elimizde onlarca emsal karar, onlarca e, bilirkişi profesörlerin Ahmet Maranki vatandaşlık vazifesini yapıyor dediği için yüz elli bin lira resen ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Yaptığınız bu açıklamalar halk sağlığını tehdit ettiğinden hiçbir bilimle kanıta dayalı bilim, yani ne demek kanıta dayalı bilim? Allahsız, sekülerist. Hani sen biz hadis dedik ya bu işte şöyle yapın böyle yapar diye.
Evet.
Bu ceza verilmiştir. Mahkeme bir günde bozdu, bir günde elli bine düşürmüş. Şimdi hapis cezasıyla ben yargılanıyorum. AK Parti iktidarında beni yargılamıyorlar. Allah Resulü'nü Hazreti Ali'ye yemek öncesi tuz yala Ali dediğini cezalandıran bir eski Türkiye'de Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu ne iş yapıyor diyorsun ya. Belki ben inanmıyorum. İçinde sekiz tane arkadaşım var. Hocam biz senin ismini bile görmedik, imzaladık dediler. Ama bugünkü bilim kurulunun yapması gereken bir şey var. Tabii ki biz bunları söylerken Mehmet Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikası olan hastalıklı ortamlarda nasıl ki itfaiyeci maske takar, asker savaşa giderken zırh giyer, doktorlarımız ve insanlarımız da mikroplu mahallelere girerken mikrop kapmamak için maske takmalıdırlar.
Evet hocam.
Mikroplardan korunmak için bir, mesafe dediğimiz hadiseyi mutlaka sosyal değil, fiziki olarak uygulamakta tokalaşma, adam elini yıkamış mı, kıçını yıkamış mı, temiz mi, mikroplu mu, veremli mi, tüberkülozlu mu, frengili mi? Bakın şu an yapılan testlerde hiç kimse konuşmuyor. on kişinin yedisinde frengi, bel soğukluğu ve herpes var. Bugün evliliklerin çocuğun olmamasının sebebi bu. Benim eşim intihaniye sorumlusuydu.
Orada intaniye yani bulaşıcı zührevi hastalıklar. Orada yatan bir hastanın bütün eşyası, tabağı, tenceresi, yorganı kireçli kuyuya gömülürdü. Bunlar bitti, Türkiye'de konuşulmuyor. Hepatitli biri hemen H I V'li biri karantinaya alınırdı. Şimdi on kişinin altısında hepatit var. Canlı bomba olarak geziyor. Dünyanın gündemi insanların sağlığını düzeltmek değil. Olsaydı şayet bu insanlar neden hastalanıyorun cevabını araştırırdı Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu. Bu insanlar şimdi ne duyuyoruz? <coughs> Diyorlar ki kronik hastalığı olanlara bu Covid ve mikroplar ve diğer hastalıklar çok daha kolay ölüyor.
Kameraya karşı hocam bir kendinizi ortalarsanız buyurun. Evet.
Yani yüzde seksenisi şeker hapı alan, tansiyon hapı alan, kolesterol hapı alan ve ile kemoterapi almış pek çok ameliyat ve tedavi gören insanlar. Ölümlerin yüzde seksen ikisi yaklaşık bunlar. <clears throat> Peki ben şimdi soruyorum. Kardeşim bak ne dedim? Maske, mesafe, hijyen, temizlik sonuna kadar destekliyoruz. Peki bu insanlar neden bu kronik hastalıklara artık beş yaşında tip bir diyabet, on sekiz yirmi yaşında adet görüp kesilen kızlarımız, Türkiye'nin üçte biri obez, yarısı kanser diye onkoloji profesörü Erkan Topuz açıklama yaptı. Ben demiyorum bak, ben tütün eksperiyim. Sosyal siyaset profesörüyüm. Ben sosyal yapının çerçevesini çiziyorum. Şimdi otoriteler bunu derken sen hala bu hastalık yapan sebepleri bilim kurulu olarak ortadan kaldırsan, sebep ortadan kalksa, şimdi burada bir koku var. İnsana zarar veriyor, hastalandırıyor, öldürüyor. Nedir bu? Bir hayvan ölüsü. Bu hayvanı kaldır, sebep ortadan kalkınca sonuçlar zaten ortadan kalkar. Bu iki kere iki dört eder gibi bir şeydir. O zaman şimdi biz şunu düşüneceğiz. Bu toplum niye hastalandı? Bir, bakın burası önemli.
Evet. Hocam toplum niye hastalandı? Hastalandı sorusunu e, unutmayalım lütfen. Kameraya kendinizi bir ortalamanızı rica edeceğim. Değerli izleyenler, internet üzerinden bu yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Sizler de Yeni Akit'in YouTube kanalı üzerinden yayınımıza katkıda bulunabilirsiniz. Soru, görüş, yorum ve hatta e, saygılı olmak kaydıyla eleştirilerinizi dahi bize gönderebilirsiniz. Buyurun lütfen devam edin hocam.
Şimdi onun için bakın bu bunu size soruyorum, ben bir gazetecisiniz. Ben de yıllardır Yeni Akit'te haftada Salı Cuma yazan biri gibi Ankara temsilcisi Yeni Akit nokta com nokta tr'de. Siz hiçbir bilim kurulu üyesinin kardeşim tamam bunlar bunlar yapılmalı başımızın üstünde biz de diyoruz, destekliyoruz. Ama bir Allah'ın kulu bir gazeteci, siz de dahil buna Mehmet Bey. Ben görüştüğüm bütün gazetecilere bunu söylüyorum. Ya Allah rızası için ya bu toplumun yüzde doksan sekizi neden hastalandı kardeşim? Bu Türkiye'nin yüzde doksan sekizi neden ilaç kullanıyor? Devlet istatistik raporu bu. Bunu hiç sordunuz mu birisine?